Nerede ya? Kardeşine araba bakacağız. Anne babanla kardeşin nerede? Nerede? Ha gel gel gel.
Ama araba baş.
Gel bak karşıda arabalar var. Orada mı? Öyle annem nerede? Babanlar nerede? Bak arabalar burada.
Bence
Oo, akülüler de var burada.
İpi alalım. Ay şunu.
Bunu mu?
İpi alalım.
Bunu. Efe alamayız onu anneciğim. Gel biz önce Efe bir gel önce bir. Gel bir Emirleri vuralım. Neredeler Emirler? Neredeler bakayım? Ah, nerede? Buradalar mı? Ay buradalar. Bak bundan alalım.
Hayır.
Güzel değil mi bu? Bence bu güzel. Emir nerede?
Bir orada oyuncak yiyordu sen.
Ha, Emir orada. Bak burada bir sürü arabalar da var.
Şimdi
Sence hangisini alalım?
ben o kırmızı.
Kırmızısını mı alalım? İyi tamam kırmızısını alalım. O zaman biz şu kırmızıyı alalım babası.
Ama bir şey unuttum.
Ne? Hadi gel biz yukarı çıkalım. Şimdi de sıra sende, oyuncak bakalım biz sana. Efe neredesin? Efe gel buraya. Efe buraya gel. Efe. Efe gel anneciğim. Efe. Anneciğim gel buraya. Merdivenden mi çıkacağız? Efe buraya gel. Nereye gidiyorsun? Gel buraya Efe. Anneciğim. Yürü yürü yürü. Koş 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 koş. Dikkat et dikkat et. Ne oyuncak istiyorsun ki Efe? Efe kayboldun. Neredesin? Efe? Anneciğim. Efe, ah, Efe buraya gel. Ne beğendin bakalım? Ha?
Geldim tatlım. Ondan senin vardı.
Hot Wheels mı bunlar? Anne bunlar Hot Wheels değil ki bunlar Efe.
Haklısın.
Nerede, ne gördün? Göster bakayım. Bunu mu beğendin?
Çalışmıyor.
Ama bu pilli anne.
Kaç lira?
Ha?
Kaç lira bu?
Bu 30 lira. Bunu mu beğendin?
Evet. Burada çeşitleri var.
Bakayım.
Oo, bundan var mı? Bundan bir baksana var mı diye.
Hayır anne, burada tek çeşit var. Ne?
Başkası da var.
Aa evet, burada başka çeşidi de var. Bundan mı? Ay, Efe ayakkabı alacaktık sana. Efe gel buraya. Bakalım hadi bir şey seç artık. Ne anne?
Uzay tabancası.
Hadi tamam seç istediğini. Beğendin mi?
Evet, uzay tabancası.
Bunu mu beğendin? Emin misin?
Ama bir şey daha unuttuk.
Ne?
Emir'de kukuli.
Hadi annem yürü kasaya. Yürü bakalım. Kasaya kasaya koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş.